Arkadaşlar bugün çok önemli bir konu olan ne yapacağız? İntegral işleyeceğiz. İntegral bizim için çok önemli bir konu. L Y S'de çok fazla soru gelmektedir. İntegral alma kurallarından, integral, belirli integraller ve integralde alan ve hacimden bol miktarda soru gelmektedir. İntegrale giriş yaparken şunu yapacağız arkadaşlar. Ne demektir integral? Şimdi türevin eğim olduğunu biliyoruz. Türev demek ne demektir? Eğim demek. Peki integral ne demektir? İntegral e, eğrisel bölgelerin altta kalan alanları bulmaya yarar. Peki integrale nasıl başlayabiliriz? Yani integral aynı zamanda şunu söyleyebiliriz. İntegral ters türevdir. Yani anti türevdir. Türevin tersi neyi verir? İntegrali verir. Bir fonksiyon düşünün. Adı dört x kare olsun. Bunun türevi ne demektir arkadaşlar? Bunun türevi sekiz x. Ama türevi sekiz olan bir sürü fonksiyon vardır. Bakın dört x karenin de türevi sekiz x'tir. dört x kare eksi ikinin de türevi sekiz x'tir. Çünkü sabitin türevi sıfırdır. Hatta dört x kare artı üç de türevi sekiz x'tir. dört x kare eksi bir bölü üçün türevi sekiz x'tir. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bize sekiz x'in integrali nedir dediği zaman kimin türevi sekiz x'tir demeye çalışıyor. Yani sonucun türevini aldığınız zaman size bu fonksiyonun integralini vermesi lazım. O zaman biz ne yapıyoruz buraya? Biraz sonra daha da açacağımız bir c ekliyoruz. Demek ki dört x kare artı c olarak değerlendirecekmiş sekiz x'in integrali. Şu anda biz sekiz x'in integralini almayı bilmiyoruz. Sadece şu soruya cevap veriyoruz. Kimin türevi sekiz x yapar? dört x kare ve bir sabit. Mesela bir fonksiyon versin. üç x küp eksi iki x. Bunun türevi ne demektir arkadaşlar? dokuz x kare eksi iki. O zaman ben kimin türevi dokuz x kare eksi iki dersem üç x küp eksi iki x artı dördün veya üç x küp eksi iki x artı yedinin türevleri ne yapacaktır? dokuz x kare eksi ikiyi verecektir. O zaman bize bunun integralini sorduğu zaman biz şimdi integral almayı bilmiyoruz. Şıklara gideceğiz. Şıkların türevini aldığımız zaman bir sabit olabilecek tabii ki. Bunun türevini aldığı zaman bunu veriyorsa o şık doğru cevaptır. Yani bu sayfada şunu söylemeye çalışıyorum. İntegral türevin tersi demektir. Bununla bağlantılı olarak arkadaşlar demek ki bir integral içinde türev varsa buradaki d arkadaşlar bize e, kimi zaman içine çok fazla girmeyeceğim diferansiyeli ifade edecek. Kimi zamansa biz onu d türev gibi göreceğiz. Şimdi d fx demek fx'in türevi demektir arkadaşlar. Bu fx'in türevini alırsanız türev integrali götürürse ne olacaktır? Fx artı c kalacaktır. Bakın türev içerideyse yanına muhakkak bir tane c gelecektir. Örneklendirelim. D sinüs x demek arkadaşlar sinüs x artı c demektir. Çünkü türev integrali ne yapar? Basit bir manasıyla götür diyeceğiz. D iki üzeri x demek bakın türev integrali ne yaptı arkadaşlar? Götürdü. Ne kaldı? iki üzeri x artı c demektir. Eğer türev dışarıdaysa fonksiyonun komple türevini alıyorsunuz. Bakın türev yine integrali götürecektir. Sadece fx kalacaktır. Hmm, demek ki türev içerideyse c geliyor. Türev dışarıdaysa c olmuyor. Bu kadar basit. Bakın türev integrali götürdü. Çünkü siz şu anda arktanjant gibi bir ifadenin türevini al, integralini almayı bilmiyorsunuz zaten. Ama şuradaki türevi görüyorsunuz bakın. Türev integrali ne yapıyor? Götürüyor. Direktmen ark tanjant x kalıyor. C var mı hocam? Yok. C yok. Şimdi türev integrali götürdü. Ne kaldı burada? Direktmen x küp eksi x kalmış oldu arkadaşlar.
Şimdi biraz daha bunu sorulandıralım arkadaşlar. Diyelim ki integral x fx eşittir x kare artı x artı c ise acaba fx nedir? Şimdi ben fx'i bulmak istiyorsam şu integralden kurtulmam gerekiyor. Ben bu integralden nasıl kurtulurum? Her iki tarafın türevini alarak. O zaman diyorum ki fx, x fx, bakın bu tarafın türevini aldım. Bu tarafın da türevini alıyorum. iki x artı bir. Ha, demek ki integral bilmek istiyorsak türevi çok iyi zaten bileceğiz. Türev bilmezseniz integral asla yapamazsınız. Şimdi fx'i yalnız bırakmak istiyorsam ne yapacağım arkadaşlar? Her tarafı x'e böleceğim. O zaman fx eşittir iki x artı bir bölü x, hatta bir operasyon daha yapayım. iki artı bir bölü x bana neyi verdi? Fx'i verdi. Aynı şekilde bakın ne yapıyor benden? F'in tersinde üç istiyor. Ama benim ilk önce f'i bulmam lazım. F'i bulmak istiyorsam ilk önce f'i yalnız bırakmam lazım. İntegralden kurtulmam lazım. O zaman her tarafını ne yapıyorum? Her tarafın türevini alıyorum. Dışarıdan alınan türev integrali götürdü. Ne kaldı burada? Fx eşittir dört x eksi bir kaldı. Sabitin türevi sıfırdır. Ben böyle doğrusal bir fonksiyonun tersini almayı biliyorum arkadaşlar. F'in tersinde x eşittir x artı bir bölü dört. E benden f'in tersinde üç istiyor. O zaman f'in tersinde üç demek, x gördüğüm yere üç yazarsam üç artı bir dört, dört bölü dört. O zaman cevap kaç, kaç olacaktır? bir olacaktır. Şimdi en basit manasıyla, en basit manasıyla integral üstü bir arttır. Bakın üstü bir arttır. Arttırdığın sayıya böl artı c demektir. C'nin ne olduğunu en başta anlatmaya çalışmıştım. Yani türevde dereceyi başa düşür ve dereceyi bir azalttı. Şimdi ise dereceyi bir arttır, arttırdığın sayıya böl ve artı c. En basit manasıyla mesela diyelim ki dört x eksi iki. Ama bakın bu dört eksi x, dört x eksi iki olarak kalmaz. Bunu muhakkak x'e göre mi integral alacağım, y'ye göre mi integral alacağım? Muhakkak burada bir dx olması gerekiyor arkadaşlar. Bu dx şu anlama geliyor. Bu dx şu anlama geliyor. X'e göre türev al demektir. Şimdi integral demektir. dört. Şimdi bakın burada bir x üzeri bir var ya. Üstü bir arttırdım. X üzeri iki oldu. Hop ikiye böldüm. Eksi ikinin integrali iki x artı c. Siz diyorsunuz ki hayda bu nasıl iki x oldu? Bakın arkadaşlar. iki çarpı x üzeri sıfır çarpı dx bu. Bakın x üzeri sıfır var yanında. Üstü bir arttırdım. X üzeri bir arttırdığım sayıya böldüm. bire böldüm. He, sabitin türevi sıfırsa sabitin integralinin yanına x'e göre integral alırsam x geliyor. Y'ye göre integral alsam y gelecektir. O zaman ne oldu cevap? iki x kare eksi iki x artı c olacaktır. Bakın bunun türevi size bunu verecektir. Şimdi bakın çok önemli. üç çarpı dy. Şimdi burada dikkat ederseniz neye göre integral alıyorum ben? Y'ye göre integral alıyorum. O zaman diyeceğim ki üç y. Hani hocam üç x gelecekti ama y'ye göre integral aldığım için ne gelecek? üç y gelecek arkadaşlar. altı x kare eksi sekiz x artı dx. Artı bir çarpı dx. Bakın altı çarpı üstünü bir arttırdım ve arttırdığım sayıya böldüm. Eksi sekiz çarpı üstünü bir arttırdım ve arttırdığım sayıya böldüm. Artı birin integrali x. Çünkü x'e göre integral alıyorum artı c.
Böldüm arkadaşlar. iki x küp eksi dört x kare artı x artı c olarak integrale bulunmuş oldu. Üstünü bir arttırdım, arttırdım sayıya böldüm. Üstünü bir arttırdım, arttırdım sayıya böldüm. birin integrali x'ti ve integral sabiti. Biraz daha zorlaşalım işi. Küp kökten a. Şimdi biz integral almak istiyorsak bir sayıyı şu şekilde göstermemiz lazım. Bir sayının kuvveti şeklinde göstermemiz lazım. Üstel form, formda göstermemiz lazım. O zaman ben bunu bir köklü ifadeyi üslü biçimde yazma sanatından dolayı hop hemen bu şekilde yazdım. Çarpı D A. Kime göre integral alıyorum? A'ya göre integral alıyorum. Ben bunu nasıl yazacağım? Üstünü bir arttır. A üzeri dört bölü üç bölü arttırdığın sayıya böl. dört bölü üç. Artı C'mi asla unutmuyorum. Bunu taklattırırsam üç bölü dört tane A üzeri dört bölü üç artı C olarak bulunacaktır. Burada ise arkadaşlar bakın bunu yukarı atmazsam integralini alamam. O zaman ne yapacağım? dört çarpı y üzeri eksi iki diyeceğim. Hop gördünüz. Şimdi üstünü bir arttır. Y üzeri eksi bir çok önemli bakın. Eksi ikiyi arttırdığınız zaman eksi üç olmaz. Üstünü bir arttırdım. Y üzeri eksi bir. Bir de eksi bire böldüm. Hatta bir de neyim vardı? dördüm vardı. C'mi de asla ne yapmıyorum? Unutmuyorum. Şu anda basit integral almaktan bahsediyorum. Basit integral almak. Sadece şu kuralı verdim. Üstü bir arttır. Arttırdığın sayıya böl. Hocam basit integralden bahsediyorsunuz. Arcsinüs x yazıyorsunuz. Ama kime göre integral alıyorum? Z'ye göre integral alıyorum. Z'ye göre integral aldığım için bakın arkadaşlar dikkat. O zaman arcsinüs x bir sabit demektir. O zaman bunun integrali z tane arc sinüs x'tir. Artı c. Yani bakın ha dört z'nin integralini almışsınız. dört tane d z'nin integralini almışsınız. Ha arcsinüs x çarpı d z'nin integralini almışsınız. Değişen hiçbir şey yok. Çünkü bu sabittir. Hatta bunu şöyle bile yazabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şuraya yazıyorum. Arc sinüs x'i integralin başına alırsanız burada bir çarpı dz var. birin integrali ne demektir? D z'ye göre z demektir. Yanında bir de ne vardı? Arc sinüs x vardı artı c. Yani z çarpı arc sinüs x artı c olarak ne yapacaktır? Bulunacaktır. Şimdi sinüs y çarpı dx. Bakın kime göre integral alıyorum? X'e göre integral aldığım için sinüs y sabit rolünü oynuyor. O zaman x çarpı sinüs y artı c'dir. Şimdi bir bölü x biraz daha özel bir arkadaşlar. Az önceki bir sayfadaki y üzeri eksi iki gibi yukarı atamam bunu. Çünkü yukarı attığımı farz edin. Atalım şimdi. Hatalı yapalım. X üzeri eksi bir çarpı dx. Siz seviniyorsunuz. Hop bunu yukarı attım diyorsunuz. Üstü bir arttır. X üzeri sıfır arttırdığın sayıya böl. Bakın bu burada olmaz. O zaman ne yapacağız biz? Kimin türevi bir bölü x'tir? Arkadaşlar bu özel bir integraldir. bir bölü x artı bir bölü x dx'in integrali ln x artı c'dir. Çünkü ln x'in türevi bir bölü x'tir. Hatta ln x artı üçün de türevi bir bölü x'tir. O yüzden de c'yi ne yapıyoruz? Ekliyoruz. Yani biz bir bölü x'i gördüğümüz zaman integrali ne demektir arkadaşlar? Ln x'tir. Hadi bir tane daha çözelim şimdi.
üç x kare. Hop üstü bir arttırdım. Arttırdım sayıya böldüm. dört x. Üstü bir arttırdım. Arttırdım sayıya böldüm. Dikkat. bir bölü x'in integrali ln x ise beş bölü x'in integrali beş tane ln x'tir. Eksi iki x. Bakın ikinin integrali iki x. Artı c'mi de asla ne yapmıyorum, unutmuyorum. Bir operasyon yapalım. X küp eksi iki x kare artı beş tane ln x eksi iki x artı c olarak ne yapacağım? Sonucu bulmuş olacağım. Şimdi bununla alakalı daha güzel örneklere, egzersizlere devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.